Arkadaşlar öncelikle merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sorular ile kıdem tazminatı. İyi seyirler dileriz. İlk sorumuz kıdem tazminatı nedir? Kıdem tazminatı iş sözleşmesi en az bir yıl süren işçinin kanunda sayılı olan nedenlerle iş sözleşmesinin sona ermesi halinde işveren tarafından kendisine ödenmesi gereken bedeli ifade etmektedir. Peki kimler kıdem tazminatı talep edebilir? Kıdem tazminatı talep edebilmek için kural olarak işçinin aynı işverene bağlı çalışma süresinin en az bir yıl olması gerekmektedir. Yani iş sözleşmesinin işçinin işe başladığı tarihten itibaren en az bir yıl devam etmiş olması gerekir. Kıdem tazminatı şartları nelerdir? Kıdem tazminatı almak için bir takım yasal şartları sağlamak gerekmektedir. 1. İşçi işveren tarafından haklı bir neden olmadığı halde işten çıkartılması gerekir. 2. İşçi sağlık sebepleri ya da işverenin ahlak veya iyi niyet kurallarına aykırı hareketleri gibi haklı bir nedene istinaden veya zorlayıcı sebepler nedeniyle işi bırakmış olması. 3. İşçi askerlik görevini yapmak maksadıyla işten ayrılmış olması. 4. İşçinin emekliliğe hak kazanmış ya da emeklilik için gerekli prim gün sayısı ile sigortalılık süresini doldurmuş olması. 5. İşçinin evlendikten sonra bir yıl içerisinde işi bırakmış olması. 6. İşçi vefat ederse yasal mirasçıları da kıdem tazminatını talep edebilir. Kıdem alacakları bakımından herhangi bir hak kaybına uğranmaması ve olası bir mağduriyet yaşanmaması için iş hukuku bilgisi haiz bir avukattan hukuki yardım alınmasını tavsiye ederiz. Kıdem tazminatı davası ne zaman açılabilir? İşçinin kıdem tazminatı alacaklarına ilişkin dava zaman aşımı süresi 10 yıldır. Kıdem tazminatı kanunda belli koşullara bağlanmıştır. İş sözleşmesinin sona erdiği her durumda işçi kıdem tazminatı talep edemez. İşçinin kıdem tazminatına hak kazanacağı haller kanunda açıkça belirtilmiştir. Kıdem tazminatının ödenmesi için iş süresinin belirsiz ya da belirli olmasının bir önemi yoktur. Ancak belirli süreli iş sözleşmesi sürenin dolmasıyla sona ererse işçi kıdem tazminatına hak kazanamaz. İşçinin İş Kanunu 24. maddede belirtilen haklı sebeplerden birine dayanarak iş sözleşmesini bildirimsiz feshetmesi halinde işçi kıdem tazminatını almaya hak kazanır. Yine işveren iş sözleşmesini sağlık sebepleri, zorlayıcı sebepler, işçinin gözaltına alınması veya tutukluluk hallerinden biriyle bildirimsiz feshetmesi halinde işçi kıdem tazminatı talep edebilir. Ancak ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan hallerden biriyle iş sözleşmesinin işveren tarafından feshinde işçi kıdem tazminatına hak kazanamaz.
Bu konuda işçinin derhal fesih hakları ve İş Kanunu madde 24 önemlidir. Ancak başka bir videoda ayrıntılı işleneceğinden şimdilik işçinin haklı nedenle derhal fesih durumunda da kıdem tazminatına hak kazanacağının bilinmesi yeterlidir. İşçinin ölmesi halinde kıdem tazminatı hakkı doğar mı? Fesih dışı sona erme hallerinden sadece işçinin ölmesi kıdem tazminatına hak kazandırır. İşçinin ölümü halinde kıdem tazminatı mirasçılarına ödenir. Askere gitmek amacıyla sözleşmeyi fesheden işçi kıdem tazminatına hak kazanır mı? Askerlik görevi kanunlardan doğan zorunlu bir vatani görevdir. Bu sebeple kanun koyucu askere gitmesi sebebiyle işçinin işten ayrılması halinde kıdem tazminatına hak kazanacağını belirtmiştir. İşçinin aynı işverenin aynı veya değişik işyerlerinde çalışması halinde kıdem süresinin belirlenmesi nasıl olur? İşçilerin kıdemleri iş sözleşmesinin devam etmiş veya aralıklarla yeniden yapılmış olmasına bakılmaksızın aynı işverenin bir veya değişik işyerlerinde çalıştığı süreler göz önüne alınarak hesaplanır. Bu işyerlerinin değişik iş kollarında faaliyet gösteriyor olması veya işçinin bu iş yerlerinde değişik işler yapmış olmasının bir önemi yoktur. İşçinin aynı işverene ait iş yerlerinde aralıklı çalışması halinde işçinin önceki çalışma süreleri kıdem tazminatına hak kazandırmayan hallerden biri ile sona ermiş olsa bile işçinin kıdem tazminatı tüm kıdem süresi esas alınmak suretiyle hesaplanır. İş yerinin devri halinde kıdem tazminatı nasıl hesaplanır? İş yerinin devri halinde o iş yerinde çalışan işçilerin iş sözleşmeleri sona ermez. Ayrıca işçinin kıdem süreleri iş yerinin devrinden etkilenmez. İş yerlerinin devri veya başka bir yere nakli halinde işçinin kıdemi iş yerleri veya iş yerlerindeki çalışma sürelerinin toplamı üzerinden belirlenir. Son olarak kıdem tazminatı hangi ücret üzerinden hesaplanır? Kıdem tazminatı işçinin son ücreti üzerinden hesaplanır. Ancak bu ücret net ücret değildir. Burada giydirilmiş ücret diye hitap edilen bir ücret var. Yani vergi, sigorta prim gibi kesintiler yapılmadan ve üzerine AGİ gibi eklemeler yapılan ücrettir. Yani elinize geçen net maaş değil, giydirilmiş diye hitap edilen daha yüksek bir bedel üzerinden hesaplanır kıdem tazminatı. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelirken belirtmekte fayda gördüğüm birkaç konu var. Kıdem tazminatı, ihbar tazminatı gibi konular İş Kanunu'nda ayrıntılı şekilde düzenlenmiştir ve Yargıtay kararlarıyla da somut örneklerinde uygulanmıştır. Ancak çok kapsamlı konulardır ve böyle 5-6 dakikalık bir videoyla tüm somut olayları, tüm örnekleri açıklamamız mümkün değil. Bu yüzden kıdem tazminatı ile ilgili sorularınızı bu videonun altına yorum olarak sorarsanız eğer tarafımızca cevaplandırılacaktır.
Çünkü her somut örnekte farklı cevaplar oluşacaktır. Siz de göreceksiniz. Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayınız.